Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kardeş Ligler'in yeni bölümüyle karşınızdayız. Yanımda Atakan, Crystal Kaptan var. Ben de Fabulous. Evet Kaptan, nasılsın? Hoş geldin öncelikle.
İyiyim, teşekkür ederim. Hoş buldum Asım'cığım. Sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkür ederim. Artık aramızda Çerez yok. Bugün Atakan'la ben Çerez'in yaptığı kötü boşların yerini doldurmaya çalışacağız. Çalışacağız. Ne kadar zor tabii, zor yeri zor doldurulan bir arkadaşımız.
Zor doldururuz. Çok zor, çok zor.
Evet Atakan'cığım, hazır mısın ama?
İddialı mısın öncelikle Asım?
Bu arada bayağı iddialıyım. Sen bizim eski videoları zaten izlediysen
Ben bir kere Furkan'la yaptım. Çok yakındı, yendi beni.
Furkan'a mı yenildin sen? Oo.
Furkan'a yenildim. Benim ilk tecrübemdi ama bu sefer çok iddialıyım.
Ha.
Oyuncunun kumaşından anladığımı düşünüyorum.
Tamam. İnşallah. Çünkü Furkan zayıf bir arkadaşımızdı bu hani bu olayda hep genelde kaybeden taraftı.
Ya şöyle bir şey denk geldi bizim serimizde. Elo'lar biraz düşüktü. Furkan da düşük Elo'dan iyi anlıyor.
Ha. Evet evet öyle bir program.
Umarım bu sefer ligler biraz yüksektir.
<laughs>
Eğer öyleyse yenerim. Anlarım çünkü ben oyuncudan.
İnşallah bakalım.
Tıklamalarından vesaire.
İyi, iyi şanslar diliyorum hocam size. O zaman seyircilerimizi de çok bekletmeden başlayalım.
Başlayalım.
İlk videomuzu açıyorum. Yeni M S I monitörümüzde de zaten ayırt edebileceğimizi düşünüyorum.
Evet, yüz seksen hertz.
Çok daha rahat. yüz seksen hertz'le ve bir M S farkıyla çok rahat.
Görüntü kalitesinden yüz kırk dörtten farkı var mı?
Baksana abi, görüntü kalitesinden var.
Şimdi ben anlayacağım.
Zaten ligleri daha iyi ayırt edebileceğiz o yüzden.
Şimdi ben onu şey yapacağım. Tamam.
Açıyorum o zaman ilk videoyu, paslak izliyoruz. Jhin oynuyor kendisi.
Evet, Jhin izliyoruz.
Vuruyor.
Güzel bir stun yedik.
Leona biraz tilt olmuş gibi.
Tamam.
üçte üç geldi.
Aa, orada ince bir detay var Asım.
Ben görmedim.
Kayle'ın ultisi aktifken bir oto atak vuruldu orada.
Hmm, ama o
Gözden kaçırdın o detayı.
seçimlere de bakıyorum da bir.
Rünlere münlere bakmak lazım bir.
Talon son bir deneyiş deniyor. Pastak
Hmm, ben de, ben de bir fikir oluştu.
bende de oluştu. Bir pastak Clancy güzel bastı ama aslında burası olsa olsa. Evet Atakan, hazır mıyız?
Hazırım.
Evet, ne yazdın?
Altın bir. Ben biraz küçük yazmışım. Okunuyor mu?
Ben plat iki yazdım ben de. Altın bire plat iki. Evet.
Evet, altın bir ve plat iki cevapları gelmiş. Pastak T R serverında Emerald ikiymiş.
Aa, sen kazandın o zaman.
Oo, evet şu an bir puan ben almış oluyorum ben yakın olduğum için.
Tamam, okey, okey.
Şu an bir sıfır.
Okey.
Güzel başladık. Atakan ne oldu ya öyle?
Olsun, N T kanka. Çok da şey değil, uzak değil yani.
N T diyelim hocam aynı. Swain oynuyor kendisi.
Swain oynuyor, tamam.
İyi güzel tutturdu. Güzel oynuyor ha.
Güzel flash.
Ghost'ta da iyi kayıtlıyor ama yok bak. Orada hemen direkt geri tıklasa. Aa bak. İyi yine güzel tutturdu ama klikleri bir tık hani şey değil böyle.
Sen Swain'den biraz daha anlıyorsun da ben çok yakalayamadım.
Master değil. Aynen.
Şimdi şöyle, bu mesela play'de iyi oynadı bence ama kliklerinden ayırt etmek lazım. Mesela rakip tam geri döndüğünde geri dönmesi lazım. Geri dönmüyor. Yani master değil en azından, ona eminiz.
Hmm.
Ama pikler de sağlam bu arada, bakıyorum.
Güzel güzel.
Ben bunu yazıyorum. Bu zor bu arada. Sylas Orman var, onu da düşün bak. Sylas Orman da tehlikeli <laughs> ormancılardan. Yakın yazdık bu arada bayağı.
Bayağı yakın.
Ha gerçi Emerald var arada artık.
Evet.
Aa evet evet.
Ya biz...
Plat Ya Patiens T R'de Gold üçmüş, puan Fabulous'a gidiyor.
<laughs>
Çok iyi. Sen beni kandırdın Asım, iyi oynamış falan deyip de var ya. Anlamıyorum ya Swain'den.
İşte kelime oyunları, rakibi kandıracaksın hocam.
Fena kandırdın beni.
Bunlar bu kardeşliklerin ince detaylarından iki sıfır öne geçtik.
Olsun olsun, ben şimdi tek atarım, yakalarım seni.
Biraz ya işte bu iş böyle yapılıyor ya.
Tamam, daha bitmedi, daha bitmedi Asım.
Daha bitmedi tabii. Daha yolun başındayız. İkinci video. Toparlanmak kolay. Bir tek atarsın, eşitleniyor zaten durum direkt. Arkadaşlar bu videomuzun sponsoru M S I ve M S I'nin G iki yüz elli beş P F E iki monitörünü videomuzda da kullandık. Sizlere bu monitörü tanıtmak isterim. Öncelikle monitörümüz fiyat performans olarak çok iyi monitör. Zaten günümüz şartlarında minimum yüz kırk dört hertz kullanmak gerekiyor ve bu monitörümüz yüz seksen hertz ve bir M S olması da çok güzel. Zaten hepimizin bildiği gibi profesyonel oyuncular yüksek hertz monitör kullanıyor. Çünkü profesyonel oyuncularda daha akıcı bir oyun performansı için yüksek hertzin ne kadar önemli olduğunu hepimiz biliyoruz. Hoparlörleri de var. Kulaklık çıkarıp video izleyip müzik dinlerken çok hoş zaman geçirebileceğiniz bir monitör. Asansör özelliği var. Dilediğiniz yüksekliği ayarlayıp en rahat olduğunuz pozisyonlarda kullanabilirsiniz. Evet, monitörümüz hakkında vereceğimiz bilgiler bu kadardı. Şimdi Atakan'la videomuza geçiyoruz. Kai'Sa'dayız galiba, aynen. Bakalım. Güzel W attı girdi.
Tamamdır.
Orada minyona da vurdu bir tane.
Hmm.
Oo. Güzel sıçra aslında lan. Bu sefer tek attım galiba.
Yani bir yüksek söyleyesim var, korkuyorum.
Daha düşük yazmam lazım galiba. Ne yazdın?
Ben biraz salladım ya. Diamond iki mi yazdım?
Ben Diamond iki yazdım ben.
Ben Plat iki diyorum.
X Y'nin ligi ne hocam?
Evet, belki biraz şaşırtabilir sizi.
Tek mi attı biri?
Bu arkadaş West'te Master'mış.
Master. Ah abi Master. Master yazacaktım.
Abi yine mi sen? Yine sen bildin?
<laughs> Hocam ben sana
Allah Allah.
Fabulous.
dedim ama.
Asım içeriden bilgi mi aldın? Ne yaptın?
Hayır ya, ilk, ilk defa izliyoruz videoları. Ama ben çereze benzemediğimi
FabFabulous üç sıfır önde.
Ezici bir üstünlük, ezici bir üstünlük.
söylemiştim. O adamın flash'ı güzeldi ama. O Nautilus Q'sunun üstünden flash atmak her yiğidin harcı değildir.
Çok da bir şey değildi bence de o.
Ama her yiğidin harcı değildir hocam o. O flash sağlam A D carry'ler atar onu.
Devam edelim.
<laughs> Devam edelim. <laughs> Hızlı hızlı seri F F on beş my bad mi kanka?
Devam edelim Asım. Yok yok, ben sinirlendim şimdi.
<laughs> Tamam, dördüncü video Aizen Sosuke. Bleach izleyen kardeşlerimize selamımı yolluyorum.
Kayısa mı?
Yine Kai'Sa izliyoruz.
Tamam.
İyi oynuyor bu arada.
Ya ne yaptı Asım, daha bir şey yapmadı. Video yeni başladı.
Ama kötü Kai'Sa'lar direkt girer ölür.
Tamam, güzel.
Bu bayağı iyi oynuyor. Seni kandırmak için söylemiyorum. <laughs> Bu adam bayağı iyi. Moment'ı güzel moment. Bu adam iyi. Bu T R Ligi değil mi? <laughs> Bana niye bakıyorsun? Bakıyor muyum diye bakıyorsun.
Suratından çıkarmaya çalışıyorum da.
Ha.
Grandmaster. Bu sefer ben bildim ya.
Sen ne yaz? Master mı?
Master, Master. Ya Master ya daha düşük çünkü artık.
Ben ben Grandmaster yazdım.
Challenger çıkmaz herhalde artık.
Ben Challenger çıkabilir diye düşünüyorum. Bence çok iyi oynuyor.
Yok artık, dur.
Kliklerini ben çok beğendim elemanın.
O kadar olamaz.
Master ve Grandmaster cevapları gelmiş.
Ya kesin Diamond falan çıkacak ya.
Diamond iki.
Oh. Oh.
Ah yapma ya.
üç bir.
üç bir oldu.
Comeback gelir buradan, okey.
Biraz tek atmaya çalıştım ama iyi oynuyor ya.
E sen biraz fazla uçtun kanka.
Ama Diamond, bence bu adamın klikleri iyiydi bayağı ya.
Yok, klikleri iyi canım.
Ben beğendim yani. Aa, helal olsun ama. Diamond iki. Hak etmiyor Diamond iki ama daha yüksekleri hak ediyor bu kardeşimiz.
Takımı kötü gelmiş diyelim ya aslında bugüne kadar.
<laughs> Takımı hep kötü gelmiş.
Takımı kötü gelmiş.
O zaman üç bir. beşinci videoya geçiyorum. Dream Time T V. Dream Time deyince kanka aklıma ne geldi biliyor musun?
Ne geldi? Aa, burası geldi değil mi?
Şu oğlum harbiden burası şu formaların
Evet, bizim eski formalarımız. Eskileri de böyle bir yad ettik videodan önce.
abi şu formaların güzelliğine bakar mısın? Bak burada ben varım, Atakan yok. Bu sonraki yıllarda ben ve Atakan birlikteyiz.
Evet.
Bu forma yine ileride Atakan var, ben gidiyorum.
Burada
Yani tek kalıyor Atakan.
eski güzel günler.
Çok güzel günlerdi. Şimdi de bak tekrar buradayız, tekrar birleştik.
Tekrar birlikteyiz.
Ağlarım. Kamera karşısında olmasak ağlatır hocam, öyle diyeyim. Harbiden <laughs> Dream deyince açıyorum o zaman beşinci videoyu.
Aç aç.
Üzüldüm şimdi sana da. Duygulandım yani. Bir kazanmana izin vereceğim gibi geldi.
Yok yok, ben kendi hakkımla kazanacağım ya şimdi.
<laughs> Baron çalacak galiba.
Bot var mı? Yok.
Abi ama baron çalarsa hepsini öldürecek mi yoksa? Hmm.
Yani rakip takım biraz uyumuş gibi geldi bana.
Evet, adam bir şey yapmamış zaten.
Açıkçası.
Tıklamış gibi düşünüyorum. Bu mesela direkt... Evet, bu zormuş. Plantleri iyiydi aslında, fena yemedi. <laughs> Erikleri yiyişinden hani bir tahmin çıkarabiliriz belki. Ben buna ne yazsam ya? Ben buna bunu yazacağım ya. Bir tek atalım ya Atakan artık.
Ben direkt aldım kanka.
Harbi mi diyorsun? Bakayım ne- ben yazdım çoktan zaten. Ah ben de onu yazdım sildim biliyor musun?
Plat iki.
Ben de Gold bir dedim.
Dreamtime T V
Hadi tek.
Demir ikiymiş.
Demir iki mi?
Demir iki mi?
Kanka bir şey diyeyim mi? Vallahi ufak söyleyecektim ama o kadar da yani o kadar da tahmin edemezdim.
Hayır yine bildim de bildiğime sevinemedim kanka. Bu nasıl demir lan? Demirdekiler böyle mi oynuyor? Adam Zeri'yle gayet hiç fena.
Ya belki Smurf hesabı da olabilir.
Bir de Demir'de Zeri oynuyor bir de bu olay da var.
Evet demirde Zeri kim oynuyor abi?
Hmm.
Zeri oynamazsın demirde. Eş oynarsın falan yani değil mi? Öyle değil mi?
Şaşırttı.
Şaşırttı. <laughs> Şaşırttı.
Dream Dream Time şaşırttı.
Adam ha- hayalini yaşıyor. Hayalini İşte demirde yaşıyor adam. Şimdi o zaman dört bir öne geçtim Atakan. Fark açılıyor. Dikkat etmen lazım.
Kaç videomuz var Asım? Hala yakalayabilirim.
Şimdi altıncı videomuz Ben Kolay Ölmem. Geliyor bakalım. Samira oynuyor bir de.
Samira. Tamam.
Samira'lar hiç belli olmuyor ya. Hepsi penta atıyor ya. Ama güzel oynuyor bu arada. Basic Q'ları çok güzel atıyor. Ulti attı. Çok güzel oynuyor.
Pozisyonu güzel aldık.
Oo. Bu eleman Bu eleman Holy Phoenix'in bir tek üstü kanka. Öyle diyeyim sana.
Oo.
<laughs>
Piklere de böyle göz atalım.
Pikler de iyi. Gragas Mid yüksek elede oynanmaz mesela. Şey, düşük elede oynanmaz sanki. Ama Kai'Sa Lulu bir tık kötü bir koridor.
Bu yüksek kanka birazcık.
Bence de öyle. Ben
Burada bir Challenger değil de taktiksel bir şöyle hani gerek yok.
ben şunu yazayım da. Aynı şey yazdık ama.
Yani okunmuyorsa eğer Grandmaster yazdık ikimiz de.
Grandmaster ve Grandmaster. İkimiz de tek atsak.
Değiştirme hakkımız da var değil mi şimdi?
Değiştirmek isteyen var mı arkadaşlar?
Ben gerideyim, değiştirmek istiyorum. Riske etmek istiyorum şu anda.
Tamam o zaman.
Evet, Grandmaster aşağı mı gidiyorsun?
Ya Challenger'da hani piklerde bakıyorum da sağ tarafa. Tam böyle sol tarafın pikler de öyle ya.
İstersen ben de değiştirebilirim.
Abi Challenger denebilir ama aşağıda daha çok lig var. Riske edip Master falan demem lazım muhtemelen.
Değil mi? Evet o. Bence mesela bu Challenger ama Master demek evet.
Ama riske etmem gerekiyor benim. O zaman ben Master'a çekiyorum.
Master demek.
Ama Challenger çıkacak piklerden galiba.
Bence de Challenger çıkacak kanka.
<laughs> Bilmiyorum.
Bence de Challenger çıkacak. Bence, bence Challenger çıkacak. Ben mesela Challenger yazardım ama Grandmaster yazarsam hani hem Grandmaster hem Challenger'a yakın ya.
Evet evet.
Sırf o yüzden yazıyoruz mesela.
Evet, T R
Challenger diyorum.
Challenger diyor.
Son kararım.
son kararın Challenger mı diyorsun?
Son kararım evet.
Tamam.
Ben de Grandmaster'da duruyorum. Güzel Grandmaster o zaman.
Tamam.
Grandmaster çıksın da bir K K atalım.
O zaman kaybediyorum zaten direkt herhalde.
<laughs> Hadi.
Ben kolay ölmem. T R serverında Diamond birmiş.
Hadi ya.
Oo!
Tüh keşke mas ilk işte ilk aklıma geleni söyleyecektim.
Aa!
Niye gittin Challenger'a çıktın?
İşte.
Bilemedim ya.
Kandırıldı orada yine.
Piklere de piklere falan da baktım da güzel şampiyonlar almışlar.
<laughs> Samira iyi oynuyor bu arada. Bu adam Grandmaster Challenger rahat oluyordur bence. Bu şeydir hani sezon başlangıcında.
Belki de biz bu videoyu çekene kadar oldu. Nereden biliyorsun değil mi?
Vallahi olmuş olabilir harbiden.
Olabilir.
dört videomuz kaldı.
Değil mi?
Senin bir tek atman lazım, onu söyleyeyim sana. Açıyorum o zaman.
Aç bakalım.
Samiram.
Samiram.
Acaba ne oynuyor?
İddialı, iddialı.
Acaba hangi şampiyonu göreceğiz?
<coughs>
Vayne oynuyormuş harbiden. <laughs> Adam ha. Güzel minyon kesiyor, fena değil. O minyonu kaçırmazdık sanki. Bir de fight olurken kesiyormuş ya. Ama takımının suçu. <coughs> Orta koridoru ittirmek istiyor adam.
Tamam.
Script mi lan bu adam?
Lux'ın W'yu dodge'ladı Asım bu arada, gördün mü?
Oğlum evet. Oğlum bu adam script lan. Dur bakayım. Aa, onu dodge'lardı script olsa.
Yani benim bir fikrim var ama yazdıktan sonra söyleyeceğim sana niye bu fikre sahip olduğumu.
Ben tek atacağım sana, öyle diyeyim.
Yok, atamazsın da.
Ben yazayım da şöyle. Teki attım.
Aslında düşük bir şey yazıyorsun değil mi? Bayağı düşük mü? Ben düşük bir şey yazıyorum.
Tek attığımı düşünüyorum, öyle diyeyim.
Yani daha da düşüğünü yazacaktım ama hani kıyamadım. Aa tamam, ben bildim, tamam.
Oo çok... Sen bildin, çok yakın. Evet seninki daha iyi ya büyük ihtimalle.
Gold dört.
Ama tek atmış olma ihtimalim var.
Gold dört, Gold üç.
Bronz ikiymiş, puan Atakan'a gidiyor.
Tamam. Düşük, daha da düşük. Niye, sebebini söyleyeyim mi kanka?
Ya. Neden?
Sağ tarafta beş tane A P char var. İmkanı yok üç A P char alınmasına.
<laughs> Oha!
beş tane A P char, Silver falan yazacaktım ben bu arada.
Lan ona ben dikkat ettim. Ama adam hiçbir skill tutmadı ya. Büyük ihtimalle rakip tutturamamış demek ki.
Yok yok. <laughs> Muhtemelen.
Ben onu...
Ya o kadar da ezmeyelim de Asım şimdi yani.
<laughs> Tamam, doğru diyorsun.
Ayıp kardeşim.
<laughs>
Ben direkt charlardan yola çıktım bu arada. Sağ tarafın şampiyonlarından.
O zaman beş iki. Kaybetme lüksün yok Atakan'cığım.
İrelia'da mıyız?
İrelia'dayız galiba.
Evet. Oy, ne diyorsun ya?
Oo. O ulti flash fenaydı yalnız. Lee Sin de iyi oynadı.
Aman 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 aman.
Bir, onu bir daha bir izleyelim ya. Bu adam bak W'yu da basıyor. Çok iyi dodge'luyor. Bura T R Ligi galiba.
Hmm.
Evet, evet.
Oo. Burası şimdi şu <laughs> Master mı hocam?
Teasing Master. Oradan bir tüy almalı mıyız? Ya benim yine bir fikrim var.
Ben tek attım gibi Atakan sonunda.
Ortalardan bir şey seçeceğim de. Hani hiç Challenger falan çıkmadı ya, öyle kesin var mıdır videoların birinde?
Belli olmuyor bu arada.
Olmuyor değil mi?
O, ya belli olmuyor direkt.
Tamam dur.
Ama Challenger yazma bunu, sana bir ta- <laughs> tavsiye vereyim.
Yok yok yok, Challenger yazmayacağım.
Ha tamam.
Sadece öyle bir aklıma geldi de.
O şans. Challenger hiç denk gelmedi galiba benim olduğum videolarda daha.
Tamam, ben yazdım.
Master mı?
Master yazdım ben. Şampiyonlar da güzel çünkü iki tarafta.
İrelia oynadı gerçi ya.
Teasing Master T R serverında
Master deyince seviniyordum az kalsın.
Master. <laughs>
<laughs> Tek attım diye.
Diamond ikiymiş.
Tamam.
Ah daha.
Ben, ben daha yakınım değil mi? Diamond iki, Diamond bir, Master.
Sen daha yakınsın, evet sen daha yakınsın.
Evet, ben bildim o zaman.
Atakan daha yakın oluyor.
Puanı Atakan'a.
beş üç.
beş üç oldu lan.
Hadi bakalım.
Abi Diamond iki yazabilirdim aslında da. Niye yazmadım? Şu pikler. Abi Draven yanında Samira. Ay, Draven yanında kim seni alır?
Ama alıyorlar onu, solo queue'da alınıyor.
Sen zaten Zümrüt var arada, çok uzak.
Aa Zümrüt var. Doğru diyorsun.
Ha senin, evet, onu unutuyoruz biz.
Oğlum ben Zümrüt yazardım bunu unutmasan. Abi Zümrüt.
Hmm.
Zümrüt geldi. Evet biraz sıkıntı. Oğlum dur lan. Ne oluyor lan? Bekle. Kazanma. Bekle.
Zümrüt yazsan da bir şey fark etmedi ki. Yine ben kazanıyordum.
Doğru diyorsun. Evet doğru. O ben çok uzaktaymışım o zaman
Sence?
Durum beş üç.
zaten.
Ve son iki video.
Evet durum beş üç. Bir tane yenersem <laughs> çok...
Çok dikkatli izliyorum şu anda. Bütün detaylara bakıyorum.
Sayonara.
Sayonara. Hmm.
Mesela Japonca hakim olduğum hakim olduğum bir dil benim de.
Yasuo oynuyor. Tamam.
Bakalım. Yasuo versus Zed. Oo, Q'nun güzelliğine bak. W'nun kötülüğüne bak. Oo.
Çok bir fikir sahibi olamadım ben açıkçası Asım. Ama bir dakika.
Ben oldum galiba ya. Bir tek atalım ya. Tek atmak istiyorum.
Lig tahminim var ama dört mü bir mi? Geleni yazayım.
Emerald iki mi?
Emerald iki yazdım.
Bence Gold iki. Bu da Max. Bence Atakan'ın imkanı... Abi bu Emerald iki değildir bence. İmkanı yok.
Asım Gold'la Emerald arasında çok fark var mı?
Gold, Plat, Emerald.
Ha evet var.
Çok da yokmuş aslında.
Var.
Var yine bence.
Sayonara T R Sayonara T R serverında Gold dörtmüş.
Gold üçtür max. Ah!
Gold dört. Bir dakika sen mi bildin?
Evet, Gold iki yazdım.
Tamam. O zaman benim sonuncuya tek mi atmam lazım?
Evet.
Kurtarmıyor mu? Yine de kurtarmıyor.
Yine kurtarmıyor.
Aa, kurtarmıyor.
Senin
Ha.
Nasıl? altı üç mü oldu şu an?
Olsun olsun. altı üç oldu.
altı üç oldu abi.
Oo.
Olsun ya olsun.
Ama katılmak tabii ki buraya geldiğin için, yarıştığın için ama karşındaki adam hani boyun Challenger.
Katılmak da bir şeydi yani. Yo sen kaliteli adamsın ya ve oyundan anlayan adamsın. O yüzden sıkıntı yok.
Estağfurullah. Bu elolar benim elolarım olduğu için de Gold kanka. Sen hani
Önemli olan katılmak zaten. Asım seninle beraber bir şeyler yapabilmek.
tabii canım. Ama burada mesela hep Challenger play'ler olsa sen bilirdin tabii.
Ee, tabii tabii.
Ama bu hani benim haşır neşir olduğum play'ler. Kendim de oynadığım için böyle arada hani diyorum lan burada Gold gibi oynadım.
Tamam kendini o kadar da ezme şimdi. O kadar da tamam.
Tamam, <laughs> estağfurullah.
Üzülmeyeyim diye o kadar da ezme kendini Asım.
Aha Leo. Lan bu Çerez'in bir tane tanıdığı var Leo diye. Zed oynuyor sürekli. Zed oynuyorsa bu adam yüksek elo. Zed oynuyor.
Zed oynuyor. Challenger mı Asım ne? O kadar mı yüksek?
İyi oynuyor bu adam Zed'i. Elos'unu bilmiyorum ama arenada geliyordu sürekli.
Hmm.
Zed oynayıp tek atıyordu herkese. O yüzden ben biliyorum bunu. Sana da vereyim diye yani tüyosun en azından şey
Tamam.
West serverında bu arkadaşlar.
olmasın. West server'ındaymış.
Buyurun izleyin.
İzleyelim bakalım. Bence iyi oynayacak. Zed'i iyi bu adamın çünkü bildiğim kadarıyla.
Tamam. Bir gir çık yaptık. <clears throat>
İyi oynuyor bu adam ya. Dediğim gibi. Zed O T P bence bu adam.
Bu West server mıydı o?
West server'ıymış.
West server.
Ligini bilmiyorum bu arada. Ama adamı <laughs> tanıyorum kanka.
Bir detay daha var. Tamam ben aldım detayını.
Ne detayı ya?
Ee, söyleyemem onu Asım. Rakibimsin.
Lig mi yazıyor orada?
<laughs> Yok.
<laughs> Lig mi yazıyor orada? Gel. Ben aynı şey yazdık.
Aynı şey yazdık Asım.
L P'sini biliyor muyuz arkadaşın?
Yok.
Yok. İkimiz de master yazdık.
Sen de göster.
Ben de Master yazdım.
Değiştirmek isteyen var mı?
Yok ya.
Ben Grandmaster yapıyorum. Yok lan Grandmaster olamaz bu adam.
Tamam al.
Grandmaster olsa biliriz. Master kalsın ya. Diamond'dır Max.
Değiştirmezsek ne oluyor?
Bir şey olmuyor. Puan alınmıyor burada.
Tamam almıyorum. Benim kaybettim zaten ben. Önemli değil.
Abi bilmek önemli şu an. Gurur meselesi.
West serverında Leo Master'mış.
Doğru bilmişiz.
Aa, İlk defa tek attık, ona da ikimiz de tek attık.
Birer puan alsak olmuyor mu ya ikimiz de? Tebrik ediyorum Asım'cığım.
Teşekkür ederim. Ben de seni tebrik ederim kardeşim.
Ya sana kaybettiğim için üzülmüyorum.
Çok...
Çerez'e kaybettiğimde yıkılmıştım mesela.
<laughs>
Nasıl kaybedebilirim bu adama diye. Ama sana kaybetmek okey.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kaptanımıza, Atakan'ımıza çok teşekkür ediyoruz bizlerle olduğu için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diye diliyorum. Ve izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İyi günler.
Görüşürüz arkadaşlar.